coşkunla sen çok yaşa Yükseliyor bayrağın arşa Yüzyıl önce doğdu şanlı efsane Yüz yaşında mutsuz ol Fenerbahçe Siyahla beyaz ortak olmuş Kartalın aşkı böyle doğmuş Hadi hisset bu hislerimi Hadi hisset bu hislerimi Biz sokaklarında Kendimizi bulduk rengini tutulduk aşık olduk bir sana Trabzon'da gözümün nuru adammış hayatların umudu şanlı Galata